Denizlimizde bu uygulamayı indirmeye gerek yok. Çünkü hem ilçemizde hem ilimizde artık en hesaplı, en ucuz, en uygun ürünler halk marketlerimizde olacak. Bugün de Merkezefendi ilkini açıyoruz. Çok değerli hemşerilerim, 23 yıldır ülkemiz bir krizin eşiğinde. Devleti yönetenler insanların gerçek sorunlarına hiçbir zaman çözüm bulmadılar. Bugün baktığımızda ekonomik krizden dolayı çalışanlar mutsuz, memurlar mutsuz, emekliler hele çok zor hayatlarına devam ediyorlar, işçiler mutsuz, patronlar para kazanamadığı için maliyet artışlarından dolayı mutsuz. Aslında artık bir çıkmazın içine girdi ülke. Artık Türkiye'nin civatalarıyla oynamaya başladılar. Toplumsal yaşamın bir yasası vardır. Bunlardan biri bozulduğunda ve zamanında müdahale edilmediğinde bunun ardı arkası gelir, çürümeler başlar. En çok da insan ilişkilerinde başlar ve günümüzde yaşadığımız hukukta, sağlıkta, adalette, demokrasideki çürüme maalesef insan ilişkilerini, ticareti, alım satımı, farklı etiket politikalarını, kafasına göre fiyat artışlarını yansıtmayı getirir ve bu da bize maliyeti nedir topluma? Toplum olarak alım gücümüzü düşürür. İşte yöneticilik, ekip çalışması, halkın yararına işler ve projeler bu zamanda belli olur. Biz çalışma arkadaşlarımızla birlikte 2019'dan itibaren sosyal belediyeciliği Merkezefendi'den başlayarak ilmek ilmek örmeye gayret ettik. Biz her zaman halkın yanında olduk. Biz her zaman halkın safını tuttuk ve bundan sonra da asla vazgeçmeyeceğiz. Her zaman halktan yana tavrımız olacak sevgili hemşehrilerim. Bizi üç harflerle karıştırmayın. Aman ha, bizi üç harflerle karıştırmayın. Biz dört harfliyiz. Bizim ismimiz halk. Biz yandaşların değil, biz halkın gücüyle buradayız. Evet sevgili hemşehrilerim, 2019'dan itibaren sosyal belediyeciliği ülkenin içinde bulunduğu ekonomik kriz nedeniyle sosyal belediyeciliği sizlerle birlikte, sizden aldığımız yetkiyle ve güçle yapıyoruz.
Nakit desteği, gıda kolisi, çocuklarımıza öğrenim yardımı, Halk Süt, bugün 2-5 yaş arasındaki çocuklarımıza Halk Süt veren ve bu anlamda yüzdelik anlamda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden sonra ikinci belediyeyiz. Halk Et çok yakın bir tarihte yine sizlerle birlikte açtık. Bugün itibariyle Halk Et'te zaten fiyatlarımız uygun ama emekli büyüklerimize biliyorsunuz farklı bir indirimimiz var. 9721 büyüğümüze toplamda 1.541.000 lira bütçelerine, hanelerine destek olmuşuz ve bu tarihten itibaren de büyüklerimizin, emeklerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Halk Ekmek. Yine Halk Ekmek, ben fırın deyince çalışma arkadaşlarım biraz morali bozuluyor. Aslında biz bir halk ekmek fabrikası açtık. Bugün Merkezefendi Belediye'mizin bir fabrikası var. Biliyorsunuz orada birçok ürünü üretebiliyoruz. Bugün itibariyle yani 2024 yılının ortasından 2025 sonuna kadar, yıl sonuna kadar 32 milyon katkı sağlayacağız Merkezefendi hemşehrilerimizin cebine. Bizlere emanet ettiğiniz bütçeyi şeffaf, adaletli ve doğru projelere harcamaya gayret ediyoruz. Birazdan yine sizlerden aldığımız destekle ve seçim döneminde verdiğimiz sözlerimizden birini daha yerine getirmenin mutluluğunu yaşayacağız. Ve Merkezefendi'mizde ilk halk marketi sizlerle birlikte açacağız. Halk marketimizde yine halk ekmeğimiz olacak, halk sütümüz olacak, halk etimiz olacak. Özellikle glutensiz ürünlere gerçekten güzel bir rağbet var. Son dönemde yaşanan gluten alerjisiyle birlikte derneğimiz bizi hiç yalnız bırakmıyor. Çok teşekkür ediyorum. Dernekten de iki çalışma arkadaşımızı istihdam ettik. Hem istihdam kapılarında aralıyoruz bu şekilde. Her ürüne, yani sosyal belediyecilikte uyguladığımız her ürüne uygun fiyatlı bir şekilde bu markette ulaşabileceksiniz. Tabii sadece bunlar değil. Bugün itibariyle 120 kalem ürünümüz işte bu markette en ucuzu, en hesaplısı, en uygunu Merkezefendi Halk Market'te bugün itibariyle satışa çıkacak. Şimdi Şimdi emekliler burada mı? Hep konuşmamda emeklileri soruyorum. Emeklileri soruyorum çünkü hayatının artık ilerleyen dönemlerinde emeklilerimiz, büyüklerimiz yüzü gülsün istiyorum, torun sevsinler istiyorum, güzel bir hayat yaşasınlar istiyorum. Onların bir kez daha ellerinden öpüyorum. Onlar benim için çok önemli, çok kıymetli. Şimdi Halk Et'te biliyorsunuz aylık 2 kilogram için %20'yi indirime sahipti Halk Et'te emeklilerimiz. Şimdi bir müjdem daha var. Halk Market'te de emekli büyüklerimize zaten uygun fiyatlarımız ama %10 indirimimiz daha olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Bu haliyle, emeklilerimize yaptığımız bu haliyle Merkezefendi hemşehrilerimizin bütçesine aylık en az 1.6 milyon Türk lirası katkıda bulunmuş sayılacağız. Evet sevgili hemşehrilerim, bizler Merkezefendi olarak sosyal belediyecilikte örnek olduk. Merkezefendimiz, sevgili başkanlarım, Denizli'nin incisi. Türkiye'nin de incisi, bunun farkındayım. Çalışma arkadaşlarımızla birlikte omuzlarımızdaki sorumluluğun ve yükün farkındayız. Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durum nedeniyle sosyal belediyeciliği yapıyoruz. Bunun dönüşlerini de alıyoruz. Ama şunu da biliyoruz. Denizliler, Merkezefendiler yatırımcı insanlardır. Bugün şehrimizde, Hacı Eyüplü'de, Bozburun'da kendi aslında organize sanayi bölgemizi kendimiz yarattık. Biz katma değeri olan bir ilçeyiz. Bu yatırımcı ruhu da görüyoruz. Sanmayın ki sadece sosyal projeler, vizyon projeler, marka değeri olan yatırım projelerimizi çok yakında, bilim merkezimizi çok yakında, yeni açacağımız kreşleri çok yakında hep birlikte açılışını yapacağız. Ama bunun yanı sıra diğer alan müdürlüklerimizle de yeni ihaleler hazırlığı içindeyiz. Yani yapısal projelerimizi de bir bir sizlerle hayata hep birlikte geçireceğiz. Ama biz şunu biliyoruz. Öncelikle herkesin evinde her hemşerim mutlu olmasını istiyoruz. Ekonomik anlamda sizlere katkıda bulunmak istiyoruz. Kafanızın rahat olmasını istiyoruz. Merkezefendi'deki her hemşerimin yüzünün gülmesini, mutlu bir Merkezefendi'yi, ilişkilerin iyi olduğu bir Merkezefendi'yi, huzurun, barışın, adaletin olduğu bir Merkezefendi'yi çalışma arkadaşlarımızla birlikte tesis etmeye gayret ediyoruz.
Merkezefendi'deki bu vizyonu daha da yükseklere hep birlikte sizlerle çıkaracağız. Gelişmişlik endeksinde Merkezefendimiz üst sıralarda. Biliyorsunuz.
Duracağımız insanların mutluluğu bizim ancak yol haritamız olur. Bu anlamda bizi bu güzel şehri yönetme mutluluğuna 2019'da çıkmış olduğu yolculukta bu şehrin sosyal demokrat bir belediyecilikle nasıl yönetildiğini gösterdiği ve bugün de bize bu şehirde beraber yürütme şansını tanıdığı, bu şansı beraber güzelleştirdiğimiz başkanımızla rekabet etmek değil, onun gittiği yolun ancak arkasından gideriz. Çünkü o 5 sene yapmış olduğu yolculukta bu şehri doğruya götürdü. Onun için biz onunla beraber yolculukta bizi de tecrübeleriyle doğruya götüreceğine inancımız tam. Biz istiyoruz ki bu şehirde marketlerimizin sayısı çoğalsın. Adı Halk Market olsun, Kent Market olsun. Yeter ki bir tek bu insanlar ucuza doysun. Bizim yolculuğumuz bu. Bizim yolculuğumuzda emeklimizin yüzünün güldüğü bir Denizli hayalimiz var. Cebindeki 14.500 lirayla nasıl geçinirim kaygısı yaşayan insanların elinden tutmak bizim boynumuzun borcu. Asgari ücretiyle geçinmeye çalışırken çocuğunu okula gönderen annenin mutluluğu bizim boynumuzun borcu. Biz bu mutluluklar için yolculuğa çıktık. Biz birilerini zenginleştirelim, birilerini mutlu edelim ya da yandaşımızın iş yerlerini yapalım diye yolculuğa çıkmadık. Bizim yolculuğumuzun bir tek gerekçesi var. Bu şehirde sosyoekonomik olarak zor durumda olan insanların önce mutlu olması, sanatla sanatçıyla anılan bir şehrin olması, tarımıyla ayağa kalkan bir şehrin olması, hayvancılıkla uğraşanın yüzünün gülmesi, turizmin şehrin tamamına egemen olması, eğitimle de geleceğine yön vermek isteyen kardeşlerimizin de hayal kurabildiği bir şehir bizim tek amacımız. Bu amaç doğrultusunda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu doğrultuda her zaman her yerde birlikte olacağımızdan da kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü biz bu yolculuktaki şiarımızı kendileri hayalleri, kendi geleceklerini kurmak üzere değil, halkının mutluluğunu kurmak üzere yola çıkan, her zaman söylediğim gibi küçücük bir geminin içerisinde ben ne olurum değil, gelecekte bu şehrim, bu ülkem nasıl mutlu olur diye yolculuğa çıkan ve güzel güzel ve bize bu güzel cumhuriyeti bırakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ben değil biz diyenlerin oluşturduğu Ben değil, biz diyebilenlerin oluşturduğu keyifli bir şehri, mutlu insanların şehrini hep beraber yaratacağız. Bu yolculuğumuzda en kısa sürede umut ediyoruz ki artık bu düzenin değişeceği ve sadece yerelde değil, genelde de halkın çıkarları doğrultusunda bir sistemin kurulacağı ve bu sistem yolculuğu içerisinde de bu ülkenin başına yolculuk çıktığı yolculukla bu ülkeyi mutluluğa götüreceğine, İstanbul'da başlatmış olduğu yolculuğu tüm Türkiye'ye sararak o güzel yolculuğun sonunda Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'nun kardeşi, onun yoldaşı olmanın mutluluğu yaşayacağımızı da ifade etmek istiyorum. Ve hep beraber güzel günlerde görüşmek dileğiyle, şehriyle mutlu, halkıyla mutlu, geleceğe umutla bakan bir Denizli'de hep beraber gülmek dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Konuşmalarından dolayı Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Beyağaç Belediye Başkanımız da aramıza katıldılar. Kendilerine de hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, çok kıymetli misafirlerimiz. Denizli'nin her yerini sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla tanıştıran, bu güçlü örgüte liderlik yapan Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanımız Sayın Ali Osman Orzum'u konuşmalarını gerçekleştirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Çok değerli protokol, çok değerli Merkezefendi, Denizli halkı, öncelikle hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi örgütler adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, buraya maalesef tarihte kötü bir... Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü ayrı ayrı hepsi birer destan yazıyorlar. İkinci bir teşekkürü de bu ay yıldızlı bayrak altında bizi özgürce yaşatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e şükranlarımı sunarak belirtiyorum arkadaşlar. Evet, ilk 31 Mart öncesi yola çıktığımızda vatandaşlarımıza bir söz verdik. Her tarafta söz verdik. Dedik ki halka rağmen değil, halk için siyaset yapacağız. Ve bunu da gösterdik ki şu geçen 12 ay, pardon 10 ay zaman zarfında her şeyi halk için yaptık. Ama halkta da bazı önceliklerimiz oldu. Bütün belediye başkanlarımız çocuklarımızı ve kadınlarımızı önceliğe aldı. Arkasından 14.500 lirayla geçinmenin imkansız olduğu emeklilerimizi göz önüne aldı. Bu da yetmedi. Dedik ki biz bu parayı Bu Denizli'den topluyoruz. Belediyelerin parasını Denizli halkı ödüyorsa Denizli halkının bu parasını asla ve kata yandaşlarımıza değil, fakire, fukaraya, garibe, gurabaya harcayacağız. Ve geçen zamanda da emin olun hiçbir yandaşımıza peşkeş çekmedik. Hiçbir akrabamıza peşkeş çekmedik. Bundan sonra da çekmeyeceğiz. Bunu gören iktidar bundan rahatsız oldu. Dedi ki halk uyanıyor. Halk gerçekleri görüyor. O yüzden zaman geldi dava açtı. Zaman geldi hapse attı. Zaman geldi kayyum atadı. Ama buradan söylüyorum. Bunu bilsinler ki ne hapse girmekten ne de başka bir şeyden korkmadık. Bundan sonra da korkmayacağız. Yetkiyi halktan aldık. Halk için çalışmaya devam edeceğiz. Bu korku o kadar dağları sardı ki duramadı. Ve ne yaptı biliyor musunuz? 2019'dan bugüne kadar İstanbul'u, onun öncesinde Beylikdüzü'nü yöneten, şu anda da Cumhurbaşkanı aday adayımız olan Sayın İmamoğlu'na diplomasız diye dava soruşturma açtı. Ve Allah'tan korkmaz. Önce dön aynaya bak. O da yetmedi. Sayın basın mensupları buradayken de söyleyeyim. Bu dava basına düştükten sonra basından bir arkadaşımız aradı. Dedi ki başkan bu konuda demecin nedir? Ne düşünüyorsun? Ne söylüyorsun? Bir cümle bir şey söylüyorum dedim ve dedim ki ona, bizim bir atasözümüz vardır. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Evet, Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Basın mensubu arkadaşım ne dedi biliyor musunuz? Başkanım ben bunu yazamam. Niye? Yazarsam dedi, ha biliyorsunuz benim hakkımda da soruşturma açılır. Ona söyledim, bugün burada herkese söylüyorum. Bizim devri iktidarımızda yazdıklarınızdan, çizdiklerinizden, söylediklerinizden, eleştirdiklerinizden dolayı hiç kimseye bir dava açılmayacak. Çünkü biz özgürlük istiyoruz arkadaşlar. Özgürlük istiyoruz.
Bana göre hemen sahnenin arka tarafında ikram kısmımız başlamıştır. Halk Et ve Halk Ekmek ürünlerimizin tadına bakabilirsiniz. Afiyet olsun efendim. Bana göre yolu açın. Kıymetli protokol üyelerimiz öncelikle içeri girecek. Ardından ifade ettiğim gibi 20 kişi 20 kişi içeri alacağız. Sağlıklı, kaliteli ve güzel günlerde alışveriş yapmak üzere. Hoşça kalın efendim. Kıymetli